Efendim reklamımızı e, ulaştırdık sizlere. Şimdi çok sayıda telefon var. Arayan herkese çok teşekkür ediyoruz. Biz arada sohbetimize devam ederken bu kuru yemişlerden konuşurken bir şey unuttuk. Arkadaşlar hatırlattı. Teşekkür ediyoruz ona. Kuru üzümü unuttuk hocam.
Evet, e, kuru üzüm de e, ciddi sıkıntı yaratabilecek e, cisimlerden birisi.
Hı hı.
Beraberinde e, parça etler. E, çocuklar bunları çiğneyemeyebildikleri için e, bunlar da e, tıkanmaya neden olabiliyorlar.
Bazen o etin şeyine göre, hani e, ne der, aldığımız bölgeye göre pişirmesini de eğer çok iyi yapmadıysak biz büyükler bile <laughs> çiğnerken zorlanıyoruz gerçekten.
Doğru söylüyorsunuz. Evet.
Dolayısıyla e, işte hep diyoruz ya hocam, anne baba olmak gerçekten çok zor. Hakikaten çok zor bir şey. Allah kolaylık versin anne baba olanlara. Hani sadece dünyaya getirmekle bu iş bitmiyor. İşte e, çok iyi kontrollü olmanız gerekiyor. Temizliğinden tutun, besin hijyeni, alt temizliği, işte kız ve erkek bebeklerde alt temizliğiniz çok zor işiniz. Kolaylıklar diliyorum size. Sizin işiniz de çok zor hocam. Yani şu da var, hani siz e, mesela diyelim ki kuru yemiş, e, soluk borusuna kuru yemiş kaçan bir aileye önerileriniz oluyordur mutlaka.
Evet.
İşte şu yaşa kadar bunlardan uzak tutun. E, ailelerin de bu önerilere uyması gerekiyor.
Kesinlikle. E, bizim önerimiz beş yaşa kadar çocuklara kuru yemiş verilmemesi.
Hı hı.
E, uyarlar mı bilmiyorum.
Hı hı. Uysalar iyi olur.
Uysalar iyi olur. Evet.
Uysalar iyi olur. Yoksa sonuçları bakın e, hem e, üzülüyorlar hem orada harcanan bir zaman var. Bronkoskopi peki işlem ne kadar sürüyor diye soracağım Faruk Hocam.
E, yabancı cismin çıkartılışına kadar, e, yani işimiz çok uzayabiliyor da e, tabii ki.
Hı hı. Değil mi?
E, hemen e, ilk girişte aldığımız yabancı cisim de oluyor. E, yani e, çok
En zor hangi yabancı cisim çıkarılıyor bu arada?
e, tutması zor olan cisimler.
Mesela cam bilye, kaygan olduğu için şekil itibariyle.
Mesela cam bilya. Kaygan olduğu için, tutabilecek forsepslerimizin olmadığı için ancak basketle falan çıkartabiliyoruz.
Evet. Hı hı.
Onları da kullanmak çok e, kolay değil.
Bilye de eskiden bizim çocukluğumuzda vardı. Şimdi var mı bilyelerle oynayan çocuklar bilmiyorum ama.
Var, halen var. Halen var ve komplikasyon yaratıyorlar.
Evet, orada dikkat edeceğiz.
Evet.
Şimdi bir diğer, tabii çocuk cerrahisinin alanları çok geniş. İşte biri bu, diğeri inmemiş testis, mesela fıtıklar, e, apandisitler. E, en erken hangi yaşta çocuklarda apandisit vaka, vakaları görülüyor Faruk Hocam?
Yani e, iki yaştan önce e, görüldüğü oluyor ama hı hı. tanısının konulduğu çok zor, tanısının konulması.
Hı hı.
Bu nedenle de iki yaştan önce gelen apendisitler genellikle patlamış olarak geliyorlar.
Evet. Çünkü hani gaz sancısı başka sancılarla da karışır.
E, tabii ki yani hem e, çocuğun e, non-spesifik bulgularıyla karışıyor, e, Bu nedenle ilk görenler zaten daha önce çocuk hastalıkları uzmanları oluyorlar.
Hı hı.
Hı hı. Çocuk hastalıkları doktorları oluyorlar. Yani onlar tanıyı koyamadıktan sonra, perfore olduktan sonra bize geliyorlar.
Evet. No, peki bu başka bir konu aslında ama ben merak ettim. Apandis patlayınca tabii orada bir ani müdahale ne oluyor? Nasıl bir zarar verebilir çocuğa?
Şöyle, e, karın içerisinde yapışıklıklara neden oluyor. E, daha sonra e, çocuğun sık sık hastaneye gelmesine neden oluyor.
Hı hı.
Özellikle kız çocuklarında e, e, tüplerin falan yapışıklıklarına neden olduysa ileride e, çocuğun olmasında sıkıntı yaratabiliyor.
Peki o apandis patladı diyoruz ya hocam, o içinde bir şey mi vardı o açığa çıkıyor?
Evet. E, içinde e, birikmiş bir iltihap var zaten.
Ha, o iltihap yayılıyor, ondan yapışıklık oluyor.
O e, tüm karın içerisine yayılıyor.
Hı hı, tamam, şimdi anladım. Şimdi gelelim inmemiş testise. Erkek çocukları olan anne babalar da bu bölüm sizler için. Tabii önemli bir fonksiyonu var. Üremeye çok yardımcı. Nedir inmemiş testis Faruk Hocam?
Ee, şöyle anlatayım. Şimdi e, anne karnındaki bebeğin e, testisleri böbreklere yakın bir yerde oluşuyor.
Hı hı.
E, bir takım hormonal e, etkilerle aşağıya doğru hareket ediyorlar ve intrauterin yani gebeliğin yedinci ayında inguinal kanalın üst kısmında e, beliriyorlar.
Hı hı.
E, daha sonra yine e, hem anneden hem çocuktan salgılanan bir takım e, hormonlarla oradan inguinal kanaldan geçerek skrotuma e, yerleşiyorlar.
Hı hı.
Bu işlem doğuma yakın bir dönemde tamamlanmış oluyor.
Evet.
Şayet bu iniş yolu üzerinde herhangi bir yerde e, testis takılıp kalmış ise herhangi bir nedenle, hormonal nedenlerle olabilir veya mekanik bir nedenle, e, biz e, testisin skrotumda olmadığı ve herhangi bir yerde takılıp kalmış olduğu bu duruma inmemiş testis diyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Çok sık görülüyor mu ülkemizde? Yani anne babalar bu durumun farkındalar mı?
E,
Hani bebekleri doğduktan sonra torbada var mı yok mu kontrol ediyorlar mı?
e, anne babalar e, genelde pek fark etmiyorlar bu durumu. Daha çok bir muayene sırasında bir doktor fark ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, az da değil. Doğan erkek bebeklerin yaklaşık yüzde üç ila beşinde gözleniyor.
Hı hı.
Ama zaman içerisinde inme ihtimali olduğu için bir yaşında bu durum yüzde bir civarına geriliyor.
Hı hı.
Bir doktor tarafından tespit ediliyorlar dedim.
Hı hı.
Bizim uyduğumuz şeye göre, kurallara göre altı ay ile bir yıl içerisinde yapılması gereken bir ameliyat.
O zaman şöyle mi? Bebek doğdu. Önce zaten bir çocuk doktoru, bebek doğar kontroller yapılıyor. Testisler torbada mı değil mi bir kontrol var.
Evet.
Hani bir de bir geri kaçışlar oluyor ya belli dönemlerde Faruk Hocam.
Evet.
Hani o durumda kalıcı olanını nasıl ayıracağız? Bir de altı ayla bir yaş önemli bir dilim. Burada altını çizelim bunun.
Evet.
Geç kalınırsa ne olur onu da birazdan soracağım.
Tabii ki. Şimdi geri kaçış dediğimiz e, Doğdu çocuk, e, testisleri torbada, hı hı. Skrotumda hı hı. görüyoruz. Ama e, bazen çocuğun hızlı büyümesine testisin damarları ve e, sperm taşıyan e, kanal e, eşlik edemeyebiliyor.
Hı hı, kanallar.
Bu nedenle testisler yukarı doğru hareket ediyorlar.
Evet.
Daha sonra yapılan muayenelerde bakıyorsunuz ki testisler yukarıda, aşağıya inmemiş gibi duruyor. Biz buna ascending testis, çıkan testis diyoruz. Bunların cerrahi olarak indirilmeleri gerekir.
Evet.
Bir diğer e, e, testisin yukarıda olma şeyi, durumu, retraktil testis dediğimiz bir durum. Çocuktaki e, kremaster dediğimiz bazı kaslar nedeniyle testisler e, yukarıya çıkıp aşağıya inebiliyorlar. E, muayene esnasında eğer ortam soğuksa, muayene eden kişinin elleri soğuksa, testisler yukarıda olabiliyor. Kremaster refleks aktive olduğu için e, yanlışlıkla inmemiş testis olarak değerlendirilebiliyor ama bu gerçekten inmemiş testis değil, retraktil testis. Herhangi bir tedaviye gerek yok. Uygun ortamda, sıcak ortamda ve e, uygun ortamda yapılan muayenelerde bu testisleri aşağıda görmemiz büyük olasılık.
Mesela anneler hani banyo yaptırırken herhalde daha çok, değil mi?
Tabii ki sıcak ortamlarda, banyoda anneler e, bunu daha rahat gözlemleyebiliyorlar.
Hı hı. Devam edeceğiz Faruk Hocam. Bir telefonumuz var seyircimiz hattımızda.
Tabii ki.
Sema Karaduman arıyor bizi. Sema Hanım hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar.
Sağ olun efendim. Biz de teşekkür ederiz. Buyurun.
Ha, benim dört yaşında oğlum var.
Evet.
So, sol taraf testisi biraz yukarıda gibi. Bir doktora götürdüm. Sanki normal dedi.
Evet.
Birisi de ameliyat, ameliyat dedi ama karar veremedik bir türlü. Ne yapmam gerekiyor hocama sormak istiyorum Faruk hocama.
Kaç yaşında?
dört yaşında.
dört yaşında. Evet. Ee, sorunuz var mı Faruk Hocam annemize?
Ee,
Yok. Ha, pardon.
çocuğunuzu bir de biz görebilir miyiz? Doktor Sami Ulus Çocuk Hastanesi'ne getirebilirseniz.
Tamam hocam.
Evet. Sev...
Sizi bulabilirim değil mi hocam gelince orada?
Tabii ki, tabii ki.
Tabii arkadaşlar numarayı da versinlerse kapatmayın lütfen Sema Hanım, hatta kalın.
Tamam, teşekkür. Tamam, bekliyorum.
Yardımcı olacaklar size. Hoşça kalın. Şimdi tabii burada yaş çok önemli. Değil mi? Az önce biz ne dedik?
Evet.
altı ayda bir yaş çok önemli.
Bir yaş, bir yaş, evet.
Şimdi hani sanki var ya da sanki yok durumu e, o zamanı biraz şey yapacak gibi.
Evet, şimdi inmemiş testisin e, tedavisi iki yaşa kadar yapılması gereken bir e, durum. E, iki yaştan sonra testislerin skrotumda bulunma nedeni testislerin işlevlerini vücut sıcaklığından daha e, soğuk bir ortamda daha rahat yapabilmeleri. E, sıcak ortamda kalan testisler e, iki yaştan sonra geri dönüşü olmayan değişikliklere uğruyorlar.
Evet.
E, daha uzun kalmış olan testislerde de e, infertilite dediğimiz durum gelişiyor.
Ya da hiç görevini yapamayacak duruma geliyor, değil mi?
Tabii ki.
Ondan sonra da işte bir de ben birkaç hasta tanıyorum. Daha önceki bu tüp bebekle ilgili yapmış olduğumuz programlardan aklımda kalan birkaç hastayla öyle röportajım olmuştu hocam. Yani hani sanki azospermisi varmış gibi geliyor, işte aranıyor, bulunamıyor, oysa ki hiç yok.
Evet.
Yani ve bunu otuzlu yaşlarda öğreniyor erkek.
Fark ediyorlar. Tabii ki.
O kadar hani niye bugüne kadar biz bugün bu programı hani yapma, biz hep programlarımızı yaparken ve konularımızı seçerken hep sevgili seyircilerimize diyoruz ki e, bir konuda farkındalığımızı arttıralım. Eğer farkında değilsek mesela işte bizi bugün diyelim ki yirmi seyircimiz seyrediyor. İşte erkek çocukları var. Birçok aile şimdi kontrol edecek sıfır işte bir yaşa kadar. Burada yaş çok önemli. Geç kalmayacağız. Çünkü üreme, çocuk sahibi olma bizim toplumumuz için gerçekten çok önemli. Evlenen her çift belli bir dönemden sonra çocuk sahibi olmak istiyor. Ama eğer işte torbada testis yok ise, geç kalınmış da bir tanı ise yapacak bir şey yok.
Evet.
Sanıyorum aileler bir de şunu düşünüyorlar Faruk Hocam. Tabii siz bilgilendirin bu konuda doğrusu ne ama. Diyelim altı yaşında çocuğu size getirdiler, torbada testis yok. Sanıyorlar ki o yukarılarda bir yerdeyse aşağı inince her şey normale dönecek gibi. Öyle mi hocam?
Hayır, öyle değil. Ee, normale dönmediği gibi e, diğer testisini de etkiliyor. Eğer aşağıdaysa torbanın içindeki diğer testisini de etkileyebiliyor. İnfertilite, e, e, infertil erkeklerde yapılan araştırmalarda e, tek taraflı inmemiş testislerde yüzde on beş,